Geleneksel Bilim, Sanat, Kültür ve Bahar Şenliği kapsamında düzenlenen programda bugünkü misafirimiz araştırma görevlisi Sayın Mustafa Şahin Bülbül. Araştırma görevlisi Mustafa Şahin Bülbül, yüksek lisans çalışmasını 2004 yılında CMS deneyinde kullanılan HF dedektörlerinin enerji çözünürlüğü ve lineerliği üzerine gerçekleştirmiştir. Kaos ve eğitim, Güneş sistemindeki gezegenler hakkında konuşmalar gerçekleştirmiştir. Ulusal ve uluslararası kongrelerde önemli sayıda sözlü ve poster sunumları ile makaleleri bulunan Sayın Bülbül, aynı zamanda fizik ve fizik eğitimi üzerine gerçekleştirilen kitap çalışmalarında, proje ve kurslarda da görev almaktadır. Kendisi halen ODTÜ Eğitim Fakültesi Ortaöğretim Fen ve Matematik Alanları bölümünde öğretim elemanlığı görevini sürdürmektedir. Konuşmalarını yapmak üzere araştırma görevlisi Sayın Mustafa Şahin Bülbül'ü sahneye davet ediyorum.
Sesim geliyor değil mi? Herkese merhaba. Çok güzel bir ortamda, güzel insanlarla birlikte çok önemli bir konuda konuşacak olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Abbas Tanyeli telefon açıp bu konuyu ilk bana söylediği zaman çok mutlu olmuştum. Videoyu izleyenler var demiştim. Bu konuya merak edenler var. Sonra çok teşekkür edeceğim bir başka isim Süleyman Yılmaz hocamız, dekanımız. Çok misafirperver insanlar, çok güzel bir ortam. Başlayalım mı? Evet, konu başlığı biraz ilginç olsun istedim. Ayna ayna söyle bana, benden güzel var mı bu dünyada diye bir masal vardı, orada bir söylev vardı, hatırlarsınız. Aynaya bu sefer en başarılı kim bu dünyada sorusunu soralım istedim. Çünkü başarı bizim için çok önemli. Öğretmenlere diyoruz ki ya şöyle yapalım, hocam o sınavda çıkmıyor ki diyebiliyor. Öğrencilere diyoruz ki böyle yapalım, hocam o sınavda çıkmıyor ki diyebiliyor. Velilere diyoruz ki hep beraber böyle yapalım, hocam o sınavda fayda çıkmayacak ki diyebiliyor. Yani sınavlar gerçek manada eğitim öğretimimizi şekillendiren en önemli şeyler. Bugün ise biz engellilik kavramını, engelli öğrencileri, özel öğrencileri bu başarı perspektifinde ele almaya çalışacağız. Öyle planlıyorum. Şimdi bir kitaba Bir melodi çalmaya çalışacağım. Bu kitap iyi dinleyin. Acaba melodiyi bulabilecek misiniz? Acaba söylediğim şeyi bulabilecek misiniz? Şimdi şarkı da aklıma gelmiyor. <laughs> Bu kadar yeter. Şimdi duyduğumuz kadarıyla bir tahmini olan kimler var? Ellerini kaldırabilir mi? Tekrar çalabilirim. Bir daha çalayım mı? Kim söylüyordu bunu? Evet. Kimler tahmin etti? Ya aklında bir şey olan yok mu? Kaldırın o zaman aklınızda bir şey varsa. Sormayacağım. Sormayacağım. Hiçbir şey, bir melodi oluşmadı. Bir tek sende mi oluştu? Vardır sanki bir şarkı aklınıza gelmiştir. Bir türkü, bir melodi. Evet, bir iki sayı artmaya başladı. Sanki kaldırmak isteyenler var. Neyi çalmaya çalıştım söyleyeyim mi? İstiklal Marşı. Tahmin eden oldu mu? Elizabeth Newton bunu keşfettiği zaman bu doktora çalışmasını bunun üzerine yapmış. Böyle bir amfide gerçekleştirmiş. %50, o katılanların %50'si kesinlikle bildiğini düşünmüş. Daha çok el kaldırmış. Ama sadece bunların %2'si bilebilmiş. Ve bunu her tekrarladığında da tüm katılımcılar "Aa, bu muydu?" demiş. Sizlerde olduğu gibi değil mi? Şaşırdınız mı? Şaşıranlar bir el kaldırsın. Evet, çok sayıda el var. Tamam. Burada şununla başlamak istiyorum. Ben İstiklal Marşı'nı çaldım. Her zaman duyduğumuz şeyi çaldım kendimce. Ama acaba karşı taraf böyle algıladı mı? Değil mi? Bakın, benim anlatmaya çalıştığım şey karşı tarafta algılandı mı? Bunu anlatmak için çok güzel bir örnek. Ne zaman bu kadar büyük kalabalığı bulursanız hemen onlara ilk bunu söylemeye çalışabilirsiniz. Öğretmenler olarak bunu bilmemiz gerekiyor. Biz anlattığımız her şeyi anlatabildik mi? Şimdi bunun neden önemi var? Anlattığımızı düşünüyoruz. Halbuki siz kendi beyninizde, Nöral ağınızda daha önce dinlediğiniz müzikleri, melodileri düşünüyorsunuz ve bununla ilişki kuruyorsunuz ve aklınızda bir şarkı, türkü, bir melodi beliriyor. Ben İstiklal Marşımız dediğim anda bu vuruşlara bir de isim ekleniyor. Sizin beyninizde otomatik olarak artık o melodiyle o ifade birleşiyor ve daha anlamlı bir hale geliyor. Şunu demeye çalışıyorum. Sadece düz anlatımla ders işlediğimiz zaman anlamayabilir öğrenci. Bir de deney yapalım. Bir de video izlettirelim. Bir de şunu yapalım, bir de bunu yapalım. Daha iyi anlaşılırız. Evet. Acaba sadece görme engelliler mi görme engelli? Yani ben şu cihaza dokunuyorum değil mi? Bu cihazın yüzeyindeki atomlarla benim elimin yüzeyindeki atomları bir hayal etmeye çalışıyorum. Çeperlerinde dış taraflarında elektronlar var. Eksi eksi iter, artı eksi çeker gibi çok temel ifadeleri ilkokuldan beri biliyoruz. Acaba o elektron gerçekten de o en sondaki o elektron, o en sondaki öteki elektrona dokunuyor mudur? Yani dokunma dediğimiz şey aslında bir etkileşimin sonucunda beynimizin algıladığı bir şeydir. Dokunma. Görme de öyle. Yani gözümüze, retinaya düşen fotonların beynimizde oluşturduğu sinyallerdir. O sinyalleri beynimiz bir şeyi görme olarak algılıyor. Bunu siyah olarak algılıyor. Buradan şuraya gelmeye çalışıyorum. Bunun teferruatı ile ilgili çok sayıda yazı, kitap bulabilirsiniz beyinle ilgili çalışmalarda. Benim beynimde şu anda burayı izleyen bir kişi olarak oluşan şey, hemen yanı başında duracak olan bir başka kişinin beynindeki aynı oluşumu sağlamayabilir. Bu algı dediğimiz şey, kişinin geçmişten getirdiği şeylerle de ilintilidir. Bu çok önemli. Bu anlamda baktığımız zaman sadece görme yetisi olmayan öğrenci engelli olmayabilir. Değil mi? Sınıf öğretmenisiniz. Köyde trafik lambalarının ışıklarını anlatacaksınız. Peki şehirdeki o öğrencinin günlük hayatta gördüğü o lambalar kadar köydeki o çocuk acaba şehre inip o lambaları gördü mü? Sizin anlattıklarınız ne kadar zihinde canlanıyor? Hemen bir fotoğraf göstermemiz gerekebilir. Şimdi Bu engellilik ve başarı kavramını bir yere oturtabilmek için çok hızlı bir şekilde bir şeylerden bahsetmem gerekiyor. Toplumsal dönüşümler içerisindeyiz. Bir tarım toplumundaydık. Yazları tarımla uğraştığımız için tatil olmak zorundaydı. Ama artık karpuz yemek için tarlaya gidip çalışmak zorunda değil çoğu kişi. Ve yazların çoğu, yani çok iyi gelir düzeyinde bile olsa en fazla bir ay tatil yapabiliyor. Geri kalan 2 ay boyunca yaz aylarını düşündüğümüzde tatil yapmıyor ve atıl bir biçimde geçiyor. Yani şu anki ihtiyaç duyduğumuz eğitim sistemi aslında tarım toplumundaykenki ihtiyaç duyduğumuz eğitim sisteminde o planlamadan biraz daha farklı olması gerekiyor. Titanic battığı tarih var orada, 15 Nisan 1912. Bu aslında sanayi toplumunun o zirve noktasına geldiği şey. Artık ürete ürete biz böyle bir gemi ürettik falan diyoruz. Ve ondan sonra Birinci Dünya Savaşı tabii o sıralarda patlıyor. Artık ondan sonra ve o süreçte biraz daha üretmek önemli. Yani silah üretmeliyiz, makine üretmeliyiz, üretmeliyiz. Bu sıralar var ya, okullardaki sıralar. Aslında biraz da oradan gelme. Bu konuyu biraz daha çok okuduğumuz zaman, baktığımız zaman bunu görüyoruz. Bir tezgah koyuyor önünüze, bu iş nasıl yapılır onun eğitimini veriyor. Halbuki şu anda cep telefonu kimlerin elinde var? Kimler cep telefonuna sahip? İki cep telefonu olanlar. Peki, el kaldırmayanlar var, onları görüyorum. Onlara daha zor sorularım var ama cep telefonu kursuna gittiniz mi? Nasıl öğrendiniz cep telefonunu peki? O karmaşık aleti nasıl öğrendiniz? Yetenek. Sosyal ağlarınızı kullanmışsınızdır büyük ihtimalle. Abicim, ablacım, anneciğim, babacım, tabii anne babanıza çoğunuz sormamışsınız belki ama sorarak, değil mi? Tecrübe ederek. Bakın bu öğrenme, hayatın içerisindeki bu öğrenme ortamı okullarımızda var mı? Hocam çalışa çalışa Newton'un yasalarını buldum. Laboratuvara bir girdim, bir gün arkadaşlarla uğraştık uğraştık şöyle bir şey yaptık. Diyebiliyor muyuz? Hayır. Yetiştirmek zorunda olduğumuz bir öğretim programı var. Senin öğrenip öğrenmediğin benim umurumda değil. Ben bu konuları bitirmek zorundayım cümlesini daha sık rastlamıyor muyuz? O zaman burada öğrenme ne demek? Öğrenme. Sanayi toplumundaki önüne tezgah koyup, önlüğü giydirilip o makineyi üretmek zorunda olan o öğrenci topluluğuyla şimdiki öğrenci Toplum arasında bir fark olması gerekmiyor mu? Evet, bilgi çağına geçtikten sonra bir baktık ki, tabii bu arada bir savaş daha gördük. Yani bir toplum düzeninden aslında başka bir toplum düzenine geçerken maalesef savaşlar oluyor. Bir düzen, bir kaos, sonra bir düzen, bir başka kaos peş peşe geliyor. Sonra İkinci Dünya Savaşı'nla beraber aslında bilgi çağı başladı. Bilgi üretmek, bilgiyi paylaşmak kolay oldu. Şu anda bulunduğumuz çağı toplum bilimciler bilgelik çağı olarak nitelendiriyor. Ama hala dünyada tabii ki tarım toplumunda olanlar var, sanayi toplumunda olanlar var, bu ikisinin geçişinde olanlar var, bilgi toplumunda olanlar var. Ama bilgelik çağı şu demek: ben bu konunun uzmanıyım. Başka bir arkadaşım başka bir konunun uzmanı. Ama ikimizin farklı uzmanlıkları önemli değil. İkimizin ortak bir proje geliştirmesi, o bilgileri birleştirip anlamlı bir amacı olan bir ürüne dönüştürmek. Artık bilgelik çağının, yani şu anda dünyanın en ileri ülkelerinin yaptığı iş bu. Sizin falanca okulda olmanız önemli değil. Falanca üniversitede olmanız önemli değil. İki üniversitedeki o bilgelik çağında, o birikimde olan iki hoca etkileşiyor ve yeni bir proje, o iki bilgi birleşiyor, yeni bir ürün ortaya koyuyor. Bilgi üretmek değil, bilgileri birleştirip anlamlı hale getirmenin daha etkin olduğu bir çağdayız şu anda. Peki eğitim sistemimiz buna izin veriyor mu? Bakın belki izliyorsunuzdur. Zanzibar 2 diyor, Tanzanya diyor. Bu dünyayı gezen bir insan. Burada bu şehirde bir gençlerin gittiği bir yerin fotoğrafını anlatırken ben de hemen ekran görüntüsünü aldım. Tanzanya'da, Zanzibar'da birkaç öğrenci bilgisayar karşısında oyun oynuyor, internete giriyor, bir şeyler yapıyor. Yani artık sıraların üzerinde ders kitaplarından ziyade öğrencilerin yapısı değişiyor. Bu anlamda mesela internete bakıyorsunuz, kod yazmayı öğreten programlar var. Mesela Sinirli Kuşlar, Angry Birds oyununu oynar gibi kodları üst üste ekliyor ve o kuşun o domuzu, affedersiniz, yemesi sağlanıyor. Böylece öğrenciye kodlama öğretiliyor. Kodlama ne demek? Günümüzün okuma yazma sistemi. Bakın, okuma yazma biçimimiz de değişiyor aslında. Şimdi bu anlamda baktığımız zaman, yani biraz kod biliyorum ama ben de Engelliyim. Günümüz çağında kod yazma engelliyim. Peki eğitim sistemimiz bizim bu engelimizi aşabiliyor mu? Yoksa biz her zaman o çok sevdiğimiz sitelere kullanıcı ismimizi yazıp şifremizi yazıp mı gireceğiz? Hiçbir zaman kendi sitelerimizi üretemeyecek miyiz? Bu anlamda okuma yazma seferberliği gerekiyor. Şöyle bir bakıyoruz. Aşağıda bazı küçük harfler göstermeye çalıştım. A, S, L, N, B, R falan. Şimdi bu harflerle bir kelime yapın dediğimizde ilk başta yapamayabiliriz ama içimizde bu harflerle cümleler yapabilecek, bu harflerle iletişim kurabilen insanlar var. Doğru mu? Evet. Şimdi bu kötü bir şey mi? Farklı harfler kullanarak farklı iletişim yapmak kötü bir şey mi? Ne kadar engel olabiliriz? Beynimizin çalışmasıyla ilgili çok sayıda araştırmalar var. Bunlardan bir tanesi Google'la ilgili. Ben hemen buraya ekran görüntüsünü koymaya çalıştım. İki tip kişiyle çalışılıyor. Bunlardan bir tanesi genel kitap okumayı seven bir kişi. Diğeri internet daha çok kullanan bir kişi. İnternet üzerinden okuyan bir kişi. Ve bunlara da diyor ki şu metni bir okur musun? Bir de Google'dan biraz arama yapar mısın diyorlar. Ve iki durumdaki beyin görüntüleri MR teknolojisi çekiliyor. Aktifliklerine bakılıyor. En altta sağ alt köşede kıpkırmızı olan beynin tamamen aktif olduğu durum şu. Sürekli internet kullanıcısı Google'da arama yapıyor. Bakın biz diyoruz ki bilgisayarın başından kalkmıyorsun, nasıl öğrencisin falan ama beyinle ilgili yapılan araştırmalar, bu makaleye ulaşabilirsiniz. Arama yaparken insan beyni dediğinizde bulabilirsiniz. Beynin büyük bir kısmı aktif oluyor. O halde biz aslında günümüz çağına hitap edecek öğrencileri yetiştirirken onların bilgisayarla bağlarını koparmaya yönelik her hareketimiz onları engelli bir çağın öğrencisi kılmıyor mu? Onları engellemiş olmuyor muyuz sizce? Burada bir de Edison geni var. Bugün hiperaktif kişiler için bu kitap çok güzel bir kitap aslında. Diyoruz ki bu çocuk hiperaktif. Yerinde durmuyor. Dikkati dağınık. Dikkatini bir türlü toparlayamıyor. Dikkati sürekli başka yerde. Tabii yapı değişiyor. Eğitim sistemi dünya genelinde değişirken Öğrencinin de derse konsantrasyon süresi değişiyor. Bu hiperaktif öğrencilerle ilgili olarak yapılan çalışmalarla ilgili bir kitap. Reklamlar. Çocuklar, ya hiç ufak çocukları gözlemlediniz mi bilmiyorum. Reklamlara çok aşırı ilgi duyuyorlar. Çünkü reklamlar biz öğretmenlerin yapamadığı bazı şeyler yapıyor, biliyor musunuz? O hiperaktif deyip gittiğimiz o çocuklar aslında kısa, öz, anlaşılır, müzikli, üzerine bir hafta, bir ay çalışılmış o videolardan öğrenmeye, onları izlemeye bayılıyorlar. Bizim öğretmenlerimizin, bizlerin saatlerce yaptığı konuşmalar sıkıcı geliyor artık. Yapı değişiyor. Sonra da biz onları şöyle nitelendiriyoruz. Ben şu kadar uzun süre konuşuyorum, sen beni dinlemiyorsun. Sen hiperaktifsin. Halbuki o öğrenciler eğitim sistemimizi başka bir noktaya doğru çekiyor. Şimdi internetin etkin kullanımı ile ilgili, internet çok önemli. Bizim engelli dediğimiz öğrencileri engelsiz hale getirmek için çok önemli bir araç. Biz burada bir blog açtık. Blogda bir ders kapsamında öğrencilerimizin ders anlatımı, deneylerini videoya çektik. Videoyu paylaştık. Videoda gerekli olan malzemeler yazıyor. Altında diğer arkadaşların o video ile ilgili yorumları yazıyor. Yani klasik manada bir laboratuvar raporu yerine içerisinde deneyi anlatan ve altında da öğrencilerin paylaşımlarının olduğu, eleştirilerinin olduğu bir web sayfası hazırladık. Hazır tabii ki Blogger'da hazır şablonlar var. Ve böyle bir arşiv oluştu aslında. Bir ders için bir arşiv oluştu. Bunun faydası ne biliyor musunuz? Görme engelli öğrenci ekran okuyucusuyla beraber girip bu siteye bana şu ekrandakileri oku dediği zaman bizim o ders boyunca yaptığımız tüm etkinlikleri, tüm tartışmalara oradan ulaşabilir. Birçoğumuzun dersleri erişilebilir değil. Öğrenci derste dinledi dinledi, notunu aldı aldı, bitti, almadı, uçtu, bitti gitti. Halbuki bu yöntemle, bakın hiç laboratuvar ortamına benziyor mu? Arkada bir dolap kapağı var. <laughs> Artık saat 8'de başlayıp akşam 5'te biten eğitim sistemi sizce de bir köşeye sıkışmış durumda değil mi? Her an internete girmeye çalışıyoruz. Gecenin bir vakti birine bir cevap yazmaya çalışıyoruz. Mail geliyor, maile cevap yazıyoruz falan filan. Eğitim sistemi başka bir noktaya doğru evriliyor. Ama büyük ihtimalle bunu gelişmiş bir ülke yapacak, adını koyacak, sonra biz taklit edeceğiz. Ama hissediyorsunuz o ayak seslerini, değil mi? Yani 8'den 5'e kadar bir eğitim sistemi artık biraz şu anki insanların, şu anki vatandaşların öğrenme arzusuna uygun değil. Peki burada ne oluyor? Öğrenci yaptığı o etkinliği evinde de yapabilir.
Önemli olan nerede yaptığı değil. Önemli olan o etkinliği yapmış olması. Tartışmayı istediği yerde, istediği saatte yapabilir. Önemli olan nerede yaptığı değil. Yapıp yapmadığı, hakkını vererek yapıp yapmadığı. Şimdi böyle yaptığımız zaman bakın ölçme değerlendirme de şekli değiştiriyor. Hocam benim yavaş öğrenen bir öğrencim var. Ya 45 dakika bize yetmiyor. O çocukla uğraşsam öbürleri mahvolacak. Öbür çocuklarla uğraşsam o çocuk mahvolacak. Ben ne yapacağım? Ne yapıyorsun? Hiçbirini anlatmıyorum. <laughs> O zaman ne yapıyorsunuz? O öğrenciyi biraz görmezlikten geliyorsun. Maalesef bunu yapıyorsun. Ama bu sistemde geride kalabilecek bir öğrenci var mı sizce? O saatte toplanırsınız. Sıkıntıları var mı yok mu dinlersiniz. Bu sistemi nasıl kullanacağını anlatırsınız falan. Ama yavaş öğrenen öğrenci bu siteye girer. Bir saatte öğrenen öğrencinin hazır harcadığı zamanın 10 katını harcar ve öğrenir. Aynı şeyi bir saatte öğrenen öğrenciyle aynı şeyi 10 saatte öğrenen öğrenci aynı ortamda öğrenmek zorunda kalmayabilir. Şu kavrama biraz ben karşıyım. Onu paylaşmak isterim. Reform. Eğitim reformu. Yani sanki bir doğru var ve biz o doğruyu aynısını yapmak zorundayız. Bir tek doğru yok. Yüzlerce doğru var yapılabilecek. İnternet üzerinden bir dersin erişilebilir kılması bunlardan bir tanesi. Van depremi olduğu zaman hatırlayın. Binlerce öğrencimiz okula gitme engelliydi. Gidemiyorlardı, okul yok. Dersler tatil. Bizim eğitim sistemimiz derslerin tatil olduğu bu duruma alışık. Şili'de bir deprem olmuş. Şili eğitim sistemini tekrar gözden geçirmiş ve uzaktan eğitime geçmek için çok büyük atılımlar yapmış ve uzaktan eğitim yoluyla diploma alan sayısı çok drastik bir şekilde artmış. Bununla ilgili de araştırmalar okuyabilirsiniz. Aslında bu kelimeyi kullanırken mutlu, sevinçli olduğum için söylemiyorum ama deprem gibi bu tür felaketler, engelli öğrencilerimiz gibi özel durumlar bizim değişimimiz için itici bir güç. Bizim tekrar kendi kendimizi sorgulamamız için itici bir güç. Ama her seferinde bundan kaçıyoruz. Her seferinde bundan kaçıyoruz. Biz bundan kaçıyoruz ama öğrenci bildiğini yapıyor. Sıranın altında, emin olun okullarda gözlemlemişsinizdir. Hele bir de tabletler dağıtıldı. Öğretmen kontrol almıyor. Oradan bir ses mi geldi? Buradan kim internete giriyor? Yapmayın, çekmeyin videomu. Ama öğrenciler bildiklerinden şaşmıyor. Sürekli online'lar.
Bakın, ben bir öğretmenimize diyorum ki, bakın sınıfınızda görme engelli bir öğrenci var. Bir ses kayıt cihazı koyalım. Öğrenci dinlesin, dinlediğini kaydetsin. Güzel olmaz mı? Hatta sen kaydet, internete koy. O gün komşusu geldiği için hizmet yapan o kız öğrencimiz, engelli değil ama annesi gel kızım bana yardım et dedi. Olmuyor mu? Oluyor. O öğrenci de ders dinlesin. Onun işine yaramaz mı? Yarar. Sen dersini kaydet, internete koy. Hocam diyor, olmaz. Ben kızamayacağım mı, bağıramayacağım mı? Yani ben bu çocukları nasıl zapt edeceğim? Ben koyarsam Milli Eğitim tutanak tutar, soruşturma başlatır falan. Bakın MIT'de Walter Lewin'in bir sunumu. Ben dinlerken böyle bir şeyle karşılaştım. Birdenbire ekranda adam tekrar belirdi. Diyor ki ben burada bir hata yapmışım, formül böyle olmayacak, şöyle olacak falan diye anlatıyor. Videoyu çekmiş, videoyu sonradan izlemiş, hatalarını bulmuş, gerekli yerleri kesmiş, gerekli yerleri birleştirmiş, hatasının olduğu yerde de diyor ki ben burada hata yaptım, doğrusu buydu diyor. Demek ki yani video kaydedilebilir, engelli öğrenciler internetten izleyebilir. Sonra da o video belli yerlere montajlanabilir. Problem değil. Derslerimizi erişilebilir kılmamız lazım bu öğrenciler için. Şimdi burada 6 tane nokta var. Bu deneyle hiç karşılaşmadınız eminim. Ben uydurdum. Bakalım. Kafanızda 3 çizgi kullanarak bu noktaları bir birleştirin. Nasıl 3 çizgi kullanırsanız birleşir. Kafanızda bir şey oluştu mu? Böyle, böyle, böyle.
Geçti sanki.
Böyle, böyle, bir de böyle. Evet. Evet. Böyle, böyle var. Biz büyükler çok karmaşık düşünüyoruz. 3. sınıfa giden bir öğrenci oğlum var. Bunu ilk verdiğimde emin olun bazı hocalarımız bunu yapamadı, bu soruyu çözemedi bakın. Çok bilgili insanlar bu soruyu çözemedi. 3. sınıftaki çocuk çözdü, oğlum çözdü. Hem de nasıl çözdü biliyor musunuz? 3 tane düz çizgi. Basit düşünmüyoruz. Hep böyle düşünüyoruz.
Şimdi o hocam, çok sevdiğim o hoca, çözemeyen hocam mı başarılı, benim 3. sınıftaki çocuk mu başarılı? Bu soruda kim başarılı? Bazen basit düşünmek gerekiyor. Başarı kavramını sorgulamaya başlıyoruz şimdi. Futbol oynayan çocukları düşünün. Hepsi bir topun peşine koşmuyorlar mı? Ya amaç gol atmaksa, ama amaç başarmaksa, birisi kalenin dibinde dursun, biri orta sahada dursun değil mi? Hayır, çocuklar öyle yapmıyorlar. Çocuklar basit düşünüyorlar, mutlu olmaya çalışıyorlar ve hepsi topun peşine koşuyor. Biz büyükler onu kurguluyoruz. Daha çok gol atma, daha çok fazla kupa alma ve daha çok başarma. Bizim düşünce yapımızla çocukların düşünce yapısı biraz farklı. Bizim çocuklardan bu anlamda başarı kavramı ile ilgili öğreneceğimiz bazı şeyler var. Büyükler ve küçüklerle ilgili şöyle bir etkinlik vardır. Makarna çubukları vardır ve lokum gibi bir şeyler vardır. Bunları kullanarak en uzun kuleyi yapma oyunu vardır. Toparlamışlar böyle çeşitli gruplardan insanları bu deney esnasında. Büyükler, mesela özellikle iş adamları bir katı geçemiyorlar. <laughs> Ama çocuklar iki kat, üç kat yapabiliyorlar. Bu nasıl oluyor falan derken şöyle bir şey karşılarına çıkıyorlar araştırmada.